Merhaba arkadaşlar, ben Enis Hocanız. Bugün sizlerle ne yapacağız? Milli Mücadele hazırlık dönemi e, ne başlayacağız? Peki burada e, neler işleyeceğiz? Arkadaşlar hatırlarsanız Mondros Ateşkes Anlaşması'yla ne olmuştu? İtilaf devletleri ülkemizin dört bir yanını işgal etmeye başlamıştı. Osmanlı Devleti bu işgallere karşı teslimiyetçi bir yapıya bürünmüştü. Yani demiştiler ki e, bırakın gelsinler, zaten gidecekler. Yani hani e, gelip burada e, bir süre bekleyip İtilaf Devleti gidecekler. E, ne halk buna inandı ne de Mustafa Kemal Atatürk buna inandı. Onun için halk kendi bölgesini savunmak için Kuvayi Milliye'yi oluşturacaktı. Mustafa Kemal Atatürk de İstanbul'da e, bazı çözümler aradı. Ya ben ne yapabilirim? Çünkü sadece o dönemde Osmanlı'nın askeri, Osmanlı hükümeti ne derse onu yapmak zorunda. Kaderdir ya, Mustafa Kemal'e Samsun görevi çıkacak. Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a gidip e, burada milli mücadeleyi başlatacak. Şimdi milli mücadele hazırlık dönemi deyip konumuza başlayalım. Arkadaşlar e, milli mücadele hazırlık döneminde bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Özellikle milli egemenlikle milli bağımsızlığı daha da çok karıştırıyorsunuz. Milli egemenlik yönetme yetkisinin ve en üstün gücün kayıtsız şartsız millete ait olması. Yani bir e, yönetim varsa bu yönetimin en başında e, millet vardır diyor. Devleti millet yönetir e, düşüncesiyle gidiyoruz. O halde cumhuriyetçilik dediğimizde millet e, Cumhurbaşkanını, başbakanı seçiyorsa bu milli egemenlikle ilgilidir. Milli bağımsızlık ise bir devletin iç ve dış işlerinde hiçbir devlete bağlı olmamasıdır. Tam özgür olmasıdır. E, yani dışa e, karşı özgürlük demek, dış devletlere karşı özgürlük demek. Mesela burada çok kapitülasyon kullanılır. E, kapitülasyonluk, e, kapitülasyon milli bağımsızlığa aykırı bir durumdur. Arkadaşlar kongre toplantı demek, genelge bildiri anlamına geliyor. Devletin veya liderin halka veya yetkililere önemli bir olayı duyurmak için yayımladığı resmi yazıya genelge diyoruz. Milli irade ise milletin kendi geleceği ve yöntemi hakkında, yönetimi hakkında ortaklaşa aldığı karardır. Milletin isteği ve kararı da milli irade diyoruz. Şimdi Atatürk'ün Samsun'a çıkışı e, diye bir konumuz var. O halde burada Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a gittiği e, ve buraya ne amaçla gitti, e, verilen görev neydi? Bunları konuşacağız. En sonunda da Samsun raporunu konuşacağız. Arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk buraya e, Osmanlı hükümeti tarafından gönderildi ve itilaflar da bunu istiyordu. Çünkü burada bir karışıklık var. E, Özellikle Türk-Rum çatışmaları var. Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun ve çevresindeki karışıklıkları ve direnişi engellemek için gidiyor. Özellikle buraya giderken <clears throat> dokuzuncu Ordu müfettişi olarak gidiyor. dokuzuncu Ordu müfettişi geniş yetkilere sahiptir. Samsun ve çevresindeki illere, e, hatta buradaki valilere emir verecek kadar büyük bir yetkidir. Onun için dokuzuncu Ordu müfettişi olarak gittiğini ve bu e, yetkinin geniş e, yetkilerle, e, daha doğrusu bu görevin geniş yetkilerle donatıldığını iyi bilelim. O halde Mustafa Kemal'in e, resmi görevi buradaki karışıklıkları önlemekti. Çünkü oradan e, Rumlar açıkçası e, Türklere eziyet ediyorlar. Mustafa Kemal Atatürk gidiyor, Türklerin elindeki e, silahları topla gel diyor Osmanlı hükümeti tarafından. Mustafa Kemal Atatürk de tamam diyor, bana fırsat doğdu. E, ben gideyim burada e, bir şeyler yaparım diye. Çünkü e, İstanbul'dayken vatanı kurtarmak için e, düşünceler içerisindeydi. E, kader buraya yönlendirdi onu. Arkadaşlar, gerçek amacı vardır Mustafa Kemal Atatürk'ün. Yani buna da gizli misyon diyoruz. E, milli bilinci uyandıracak burada, halkı örgütleyecek, kurtuluş mücadelesini burada başlatmak gibi bir düşüncesi vardı. Mustafa Kemal Atatürk buraya geldikten sonra e, bakıyor ki ger- gerçekten e, Türkler hak, haklı burada. Ya diyor, ben şimdi buradaki Türklerin elindeki e, silahları toplarsam, e, işte e, Osmanlı hükümetinin bana söylediğini yaparsam e, benim misyonuma ters. Ben e, bunu istemiyorum. Mustafa Kemal Atatürk buradan nereye geçecek? Havza'ya geçecek. Havza'ya geçmeden önce bir Samsun raporu yayınlayacak. Samsun raporu. E, bu Samsun raporunu e, İstanbul hükümetine gönderiyor. Diyor ki bölgedeki karışıklık Rumların siyasi amaçlarından kaynaklanıyor. Eğer ki Rumlar bu amaçlardan vazgeçerse buradaki karışıklıklar kendiliğinden bitecektir diyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı raporda bu var. Türk milleti yabancı himayesini kesinlikle reddediyor ve tam bağımsızlık ister diyor Türk, Türk milleti. Ve yanına ekliyor, İzmir işgali yersizdir. Şimdi e, Mustafa Kemal Atatürk buraya e, niçin görevlendirildi? Git oradaki Samsun'daki e, karışıklığı gider geri gel. E, bir bakıyorsun raporda ne yazıyor? İzmir'in işgali yersizdir. O halde Mustafa Kemal Atatürk e, bütün ülkeyi e, kurtarmak amaçlı gittiğini e, yavaş yavaş sinyallerini burada vermiş.
Evet, buradan hemen ne yapıyor? Havza'ya geçiyor. Havza'da aslında asıl niyetini belli etmeye başlayacak. Havza'ya geçtikten sonra ne yapalım diyor. Hemen e, milli bilinci uyandırmaya çalışıyor. Milli bilinç dediğimizde halkı uyandırmaya çalışıyor. Bak işgaller oldu. Bu işgaller ne olacak? Geçici değil. Osmanlı'nın dediği gibi geçici değil, kalıcıdır. Ayaklanmamız lazım, bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa ülke elden gidiyor. Milli bilinci uyandıracak. Havza Genelgesi yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Havza'da e, yayınlayacaktır. E, Havza şöyle bir harita benzeri bir şey çizeyim. Kusura bakmayın, fareyle bu kadar oluyor. E, şuranın Samsun olduğunu düşünün. Samsun'a geldi. Samsun'dan hemen Havza'ya geçecek. Havza'dan da Amasya'ya geçecektir arkadaşlar. E, Havza'ya geldiğinde e, maddeler e, ve en önemli kararlar vardır. Arkadaşlar üç tane kararımız var. Ve Mustafa Kemal Havza'dan e, halkı topluyor. Diyor ki işgalleri protesto edin. Mitingler yapın ve işgallerin karşısında durun diyor. İstanbul hükümetine telgraflar çekin. Hristiyan azınlığa saldırmaktan kaçının. Bu işleri yaparken Hristiyan azınlığa saldırmaktan kaçının. Niye böyle bir şey diyor? Eğer ki orada e, bir problem çıkarsa, hatırlarsanız bir yerde İtilaf devletleri kendilerine e, tehlike olduğu yerleri işgal edebilecekti. Böyle bir e, problemle yedinci madde üzerinden e, bir zemin hazırlamamak için bunu söylüyor. üçüncü maddeyi söylüyor. O halde önemli noktamız milli bilinci uyandırmaya çalışmıştır Mustafa Kemal Atatürk burada. E, bunu bilirseniz yeterli. Şimdi e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, bilgileri Osmanlı hükümetine gidiyor. Böyle böyle şeyler yaptı Havza'da. İşte işgaller yapın, protestolar yapın, böyle şeyler e, işgaller olmaması gerekiyor diye İstanbul hükümetine gidince İstanbul hükümeti ne oluyor diyor birdenbire. Hemen Mustafa Kemal Atatürk'ü geri çağırıyorlar İstanbul'a. Mustafa Kemal Atatürk de e, ilk başlarda şey söylüyor. E, hatırlarsanız bir görevi vardı. dokuzuncu Ordu Müfettişliği. Bu geniş yetkilere sahip olduğunun anlamına geliyordu. Mustafa Kemal Atatürk ben bu görevi ne kadar elimde tutarsam o kadar iyi benim için diyor. Milli bilinci uyandırmak ve e, e, özellikle e, neyi milli mücadeleyi e, devam ettirmek adına ben ne kadar bu görevi elimde tutarsam o kadar iyi diyor. Bundan dolayı e, İstanbul hükümetini biraz oyalayacaktır. Ya benim belim ağrıyor, işte yollar e, çok karlı, bugün gelemiyorum, e, biraz daha e, ertelesek olur mu diye o İstanbul hükümetini oyalamaya çalışıyor ve e, bunu da yapıyor açıkçası. Amasya'ya geçiyor. Gerçek amacını burada belli ediyor. Buradan sonra Mustafa Kemal Atatürk görevinden istifa edecektir.
Çünkü e, öncesinde İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'e gel diyecek, yoksa senin görevini, yetkini alırız diyor. Mustafa Kemal Atatürk onları görevini, yetkisini almadan kendisi istifa ediyor. E, Havza Genelgesi'nden sonra nereye geçecek? Amasya'ya geçecek. Amasya'da yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda e, en önemli maddeleri burada açıklar. Yani e, artık gerekçenin, amacın ve yöntemin, milli mücadelenin yöntemi burada ortaya çıkacak. Mustafa Kemal Atatürk e, ülkeyi nasıl kurtaracağını burada belirliyor. Amasya Genelgesi ya da tamimi denilir, size çıkmaz pek L G S'ci dostlarım. E, imzalayanlar Mustafa Kemal Atatürk, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, e, Refet Bele'dir. Mustafa Kemal e, arkadaşlarını yanına toplar ve Amasya Genelgesi'ni imzalar. Peki e, bir de telgrafla onayını aldığı bir kişi var. O dönemlerde Erzurum'da Kazım Karabekir bir telgraf atar, der ki ben böyle böyle bir genelge yayınladım. Onayım var mı? Kazım Karabekir der ki tamam, benim de onayım var. Ben de böyle bir şeyin yanındayım der. E, Kazım Karabekir'in de onayını almış olur. Mustafa Kemal Atatürk neden sadece kendisi bu genelgeye imzasını atıp geçmedi diye sorarsanız, milli mücadeleyi kişisellikten çıkarma, yani tek kişi bu kararı almadı. Yarın öbür gün Osmanlı böyle bir şey söylemesin diye tek kişi bu kararı aldı bakın demesin diye kişisellikten çıkarmak için yanına bu kişileri almıştır. Evet, böyle bir belge imzalandı ama belgenin içeriği ne? Genelgenin içeriği ne? Buna bakalım. Genelgenin içeriği birinci maddemizde diyor ki vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. E gerçekten de öyle mi? Öyle. İşgalci devletler ülkemizin dört bir yanını işgal etmişler. O halde birinci maddenin yorumu milli mücadelenin gerekçesi birinci maddede belirtilmiştir. Gerekçe neymiş? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Okey. İkinci maddemizde İstanbul hükümeti üzerine düşen sorumluluğu yerine getirememektedir diyor. O halde ilk kez İstanbul hükümetine karşı çıkılmıştır. Burada ilk kez açık bir şekilde İstanbul hükümetine karşı çıkılmıştır. Çünkü İstanbul hükümeti yanlış politikada e, ne diyor? İşte e, gelmişler, geri gidecekler. Geçici, e, bu işgaller geçicidir diyor.
Üçüncü madde yine çok önemli maddelerden bir tanesi. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Burada neyi veriyoruz? Milletin bağımsızlığı nedir? Amacımızdır. Milletin bağımsızlığı amaçmış. O halde buradaki amacımız milletin bağımsızlığı olacak. Şurada amaç yazmayı unutmuşuz. Milletin bağımsızlığı amaç. Onu yazacağım. Kusura bakmayın. Ha gayret. O halde milletin bağımsızlığı amaçken yine milletin azim kararı kurtaracak. Milletin bağımsızlığını milletin azim, azim kararı kurtaracak. O halde yöntemimiz ne? Yöntemimiz de milleti milletin kendisi kurtaracak. Yöntemimiz de bu. Milletin azim kararı milletin bağımsızlığını kurtaracak. Amacımız milletin bağımsızlığı. Yöntemimiz milletin azim kararı kurtaracak. O halde yöntem ve amaç burada belirlendi. Okey. Yöntem ve amacı belirledik. Bir de birkaç tane daha madde var. Mustafa Kemal Atatürk her türlü baskıdan uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Temsil heyetini işaret ediyor. Peki temsil heyetine artık Osmanlı Devleti ile ters düştük. Buradaki hükümetle işimiz yok. Kendi hükümetimizi kuracağız. Hükümet gibi çalışacak temsil heyetini kuracağız. Ama kurulmadı daha burada. Yani Amasya Genelgesi'nde sadece e, ilk sinyallerini veriyoruz. Yani temsil heyetinin oluşturulması gerektiğini söylüyoruz ama temsil heyeti daha kurulmadı. Sinyalini verdik. Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. O halde Sivas'ta kongre yapacağımızı burada belirtiyoruz. Okey. Gizli kalacak. Bunları, bu maddeler ne olursa olsun yine gizli kalması gerekiyor e, diye bir altıncı madde eklemişiz buraya. İtilaf ve e, İstanbul hükümeti bizim bu maddelere e, engel olmasın diye gizli kalması gerektiğini Mustafa Kemal bu maddelerde belirtiyor. Arkadaşlar kısaca e, ihtilal belgesi niteliği taşır. Mustafa Kemal Atatürk bu genelgeden sonra İstanbul hükümeti tarafından İstanbul'a geri çağrılacaktır. Ancak Mustafa Kemal Atatürk görevinden e, yani askerlikten ve müfettişlikten istifa edecektir. Hatırlarsanız okul dönemlerinde bu göreve e, girmek için çok uğraşmıştı. Annesinden gizli nereye gidecek? E, okula gidecek ve e, okulla konuşacak. E, diyecek ki ben böyle böyle askerliği e, seviyorum. Etrafından da görmüştü böyle şey, etkilenerek gidip kayıt olmaya çalışmıştı. Sonra annesini ikna edip annesiyle beraber gidip e, bu okula kayıt olmuştu. E, Mustafa Kemal'in vatanseverliği askerliğin önüne geçiyor. Düşünsenize, çok sevdiği askerliğinden niçin istifa ediyor? Vatanseverliğinden dolayı. Burada da Mustafa Kemal Atatürk'ün neleri feda ettiğini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada notlar verdim. Ee, iyice bir pekiştirin diye burada notlar verdim. Bu notlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve akşamında bir kere tekrar edin bu bölümü. Ee, tekrarlarınızdan sonra muhtemelen herhangi bir problem kalmayacaktır. Üç tane önemli e, konu başlığını verdim. Bunlar e, özellikle sınavlarınızda karşınıza çıkıyordur. Bugünlük bu kadar diyelim. Tekrarlarınızı yapın. E, en sonunda da test çözün diye bilgi vereceğim. Konuyu bitirdikten sonra bilgi vereceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.